Vestel konuyu gündeme getirdikleri için arkadaşlarımızı işten çıkardı. Ama ülkedeki tek örnek Vestel değil. Birçok iş yerinde işçiler türlü bahanelerle işten çıkarılıyor. Yeliz arkadaşımız Vestel'den sonra çalışmaya başladığı Barsan Global Lojistik'ten performans düşüklüğü gerekçesiyle işten çıkarıldı. Konunun performans düşüklüğüyle alakalı olmadığını biliyoruz. Arkadaşımız vardiya amirinin tamamen keyfine göre işten çıkarıldı. Bu keyfi tutumlarla birçok alanda karşılaşıyoruz. Bunlara karşı buradan tüm işçi kadınlara sesleniyoruz. Gelin işçi kadın meclislerinde birlikte mücadele edelim. Sözümüzü Yeliz arkadaşımıza veriyoruz.
24.08.2020 tarihinde Vestel Elektronik Fabrikası'nda haksız bir şekilde işten atıldım. Bundan sonraki zamanda hukuki mücadele başlatmış olup bugünkü duruşmamızda davamızın 3. duruşması görülmüştür. Haklı olduğum bu davadaki tek temennim tekrar işime geri iade edilebilmek ve haklarımı alabilmek olduğu gibi verilecek kararın tüm haksız yere işten atılan işçilere emsal karar oluşturmasını temenni ediyorum. Bugünkü yapılan duruşmamızda davamız karşı tarafın şahitlerinin gelmemesi nedeniyle 22 Ekim 2021 tarihine ertelenmiştir. Hak mücadelesinde mücadele veren tüm kadınlar asla yalnız yürümeyecekler.
Asla!
Yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.